Evet arkadaşlar, ben Cem, bugün sizlerle bir Pixel Gun 3D oyundayız arkadaşlar. Arkadaşlar dün Pixel Gun gelmemişti değil mi ya? Gelmedi. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Bugün çekeyim dedim bari arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bugün yanımda kimse yok şu anlık. Ama birazdan Ahmet gelecek. Hep Ahmet'le oynuyorum. Ahmet de bu oyuna deli gibi sardı. Birazdan o da gelecek videomuza. Bakalım neler olacak. Ne gerginlik bir oyun. Oo, para kazandım, tamam. Şeyi almak için hep para kazanmaya çalışıyorum da. O hani dediğim ışın silahını. Abi var ya, sıfır param kalsa hiç üzülmem yani. O kadar diyeyim sizlere. Yani öyle. Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet geldi. Ahmet selam de, seni duymuyorlar ama ben bunu yapacağım dedim size. Ben şimdi arkadaşlar mavilerdenim, mavi. Yine sayacağız. O şey, o nasıl bir ad oğlum? Fuji. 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 Fuji o. O Fuji. Sıçacağım ağzına şimdi, sıçacağım dur. No no no. Aha buldum. Salak. Boşa sıkıyor. Boşa sıkıyor. Sizin adamlardan biri. Abi 1-0. Oha abi, harbi oha ya. Hadi lan, yemiyor değil mi lan? Ha salaklar. Yemiyor bizim buraya gelmek. Oha! Ha tamam, sen beni vurmamışsın. Ben seni vurdum. Oo. Au, 1-1. Ben proyum. Ben çünkü proyum. Ben proyum. Bu arada skinini de gördüm. Vurdum salağa. Bir tane salak. Sizden bir tane salağa vur. Oho! Woohoo! Fuji. Fuji neler yapıyor aslanım ya. Adam havadan vurdu ama. Ha sen değil misin? Allah. Allah. Bir şey oldu. Sen misin? O nasıl bir ad lan? S S K O U ne bileyim. Öyle bir ad vallahi. S G of, karışık. İkinci turdayız. Bunu 3 tur olarak sayacağız. Ben yine bu sefer kırmızılardanım. O Carlos Poki.
Aa, ben bulmamışım. Anam. Anam buldum. Sıkıntı yok. Allah belanı vermesin. Oğlum sen sandım seni. Sen sandım seni. Çok güzel bir cümle oldu gerçekten. Allah. Bakalım. Carlos Poki ikincisin ben. Ben de ikinciyim. Oo, pro. Proluk işte bunu gerektirir. Bak sen üçüncü oldun. Biz hala ikinciyiz başkan. Hadi abi bir tane sizin birden sizin Allah. Oğlum sen neredesin lan? Sen üçüncüsün. Ben de üçüncü oldum galiba. Evet. Ama salakları. Lan siz harbi saklanıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bu ne lan? Ana bizim bölgeye biri gelmiş. Hadi lan ben onunla savaşacağım lan. Işın silahı. Aa, öldü galiba, bilmiyorum. Göremedim ki. Salak tabancayla beni vurmaya çalışıyor. YT Gaming. YT Gaming. YT Gaming. YT Gaming. Oh yeah. Oh yeah. Sıçtır. Çorum. Çorum. Apollo. Poki. Aha. Baba vallahi buldum lan. Skinini de gördüm. Böyle aptalca bir skinim vardı. Allah bela. Oha. Bir korkmuşum. Oğlum şu kim ya? Beni vurup vurup duruyor. Şu tekleyen silah. Neredesiniz lan? Aha buldum. Hayır. Bulacağım ben seni. Vurmayın lan bunu. Allah. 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 Gidin ya. Ya. Abi adam bıçakla öldürür mü? Şimdi son turdayız arkadaşlar. Son turda ben redlerdenim. O yine Carlos Poki. Hiç şeyini değiştirmedi.
Şimdi bittiniz oğlum. 3'e 2 ama. Oha. Abi Carlos Poki. Yok lan, sen beni mi öldürdün? Aynen. Öf, 1-0. Ay 1-0 diyorum ya, ne 1-0. Oha. Abi ya. 3-1 hadi. Çıkamadım. Çıkamadım bu yollara. Çıkamadım bu yollara. Oh yeah. Oh yeah. Hallettik. Hadi lan. Buradan vurursan adamın dibisin. Aa, öldün. Aha. Öyle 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 vurulursun lan. Şerefsiz. Gel vur lan beni. Yemiyor değil mi? Bir pro'yu vurmak ya git 3-1'in hesabını yapıyor ya. Ay 3-2'nin. Ben de kendi kendime hava yapıyorum. Aha Carlos Poki. Çekilin oğlum. Bu arada beyler 5 galiba. Bilmiyorum ki 5 bir şeyler bir şeyler. Aa, o da mı? <laughs> Abi. 6 ya, 6 diyerek sayıyorum ben. Aha vurdum. <laughs> 6-4. 2 fark var abi. Ve 1 dakika var. Hatta 0 dakika. King'i vurdum. Oha! Abi sen ölüsün. Sonuna geldi senin. Vallahi sonuna geldi. Hadi be, tam nişan aldım baba. Hay. Gideceğim şimdi hadi ya. Siktim belanı oğlum. Neredesin lan? Hele neredesin bir göster kendini. La tarıyor mu lan bizim ekibi sen? Bir tane kurşunla adamı tabancayla tarıyorum. Tarıyorum yalnız. Yani. Hadi lan. Çıkın lan. Carlos. Vurdum. 6. Ne ne ne. 6-5'ti ya. Bir farklı ilk turu kazandı arkadaşlar. Şimdi ikinci turdayız. Son turdayız.
Arkadaşlar son turdayız. Ben kırmızılardanım. İlk turu o kazandı. 1-0 genelde. Bir turu bir turla sayacağız. O ben pro olanım tabii ki. O da YT King pardon. YT Gaming nereden çıktı lan? Adam o kadar beni vurdu ki geçen tur. Yani aynen. Hayır. Abi YT Gaming yine vurdu ya. Oha ölmedi. Ha vurmuşum 1-0. Çok proyum ya. Hayır. Ha şerefsizin evladı oraya koyulur mu hiç ya? Şerefsiz. Çok vurursun. Aç şerefsiz. Yapın beyler yapın. Saldırın. Saldırın yeneceğiz. Sıçmak seni. Seni gidi sıçmıklar. Ne baba plana bak. Planınız hiç güzel değil lan. Ha sıçtım. Şimdi bittiniz oğlum siz. Neden? Salak. Vuramıyor bir de. Hadi vursa tamam diyeceğim. Vuramıyor artık. S.A. King öldü. Bok vursun lan. Aa vur. Şerefsiz. Hadi be. Tamam 1-1 beyler ya. Abi şu taramalı işi bozuyor. Aa biri vuruyor beni. Allah kahretmesin. Vurdum. Aa! Hay böyle iş olmaz olsun. Yok ben vuramadım. Ya abi. Ya git böyle oyun olmaz olsun ya. Hadi lan. Vurdum. Ha! 2-1 2-1. Lan taramalı da durduramıyor lan beni. Ne kadar proyum. Bir de vursak. Mal. Hiç buradan vuramaz artık. Oh. Aa sizin adamdan biri bizim buraya gelmiş. Neredesin lan? Hala dimdik duruyorum şu anda. Arkadaşlar son turdayız. Şimdi son turu iki kez sayacağız. İki tur sayacakmışız. Tamam.
O da arkadaşlar, onu da söyleyeyim. O kim? Yo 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 diye bir insan. Bu mu lan? Oha. Lan birini vurdum, saçıldı lan. Bak ben birini vurdum. Direkt yerlere saçıldı. Biri beni vurdu anne. Ben galiba seni buldum. Şurada biri vardı. Şu anda savaş durdu gibi. Vay amık. Abi. Sıçtım oğlum ağzınıza. Ne lan? Ne lan? Artistleniyor mu bana? Nerede bu? Sen neredesin şu an ki? Oha. İkisi de bana oynuyor abi. İki kişi ya. Neredesin lan? Çık ortaya. Vallahi böyle duruyor. Sizden birini vurdum. Bu arada 2-2 arkadaşlar maalesef. Oo! 3-2. Headshot abi. Headshot attım. Tekledi ya. Silahım benim be. Silah öpesim var şu anda. Aha. <laughs> 4. Abi. Kaç kaç mı? 4-2. Saçma. Bir tanesini bir vurmuşum. Vay amık dedi bana. Aa! 1-1 beyler, böyle bitti. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.